Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz en çok sorulan sorulardan biri olan Windows güvenliği nasıl kapatılır, Windows Smart Screen nasıl kapatılır, Windows Defender nasıl kapatılır arkadaşlar. Evet, bunları sizlere nasıl kapatabileceğinizi en güvenli yoldan sizlere aktaracağım arkadaşlar. Adım adım ve ayrıntılı şekilde sizlere bunu anlatacağım arkadaşlar. Sizden tek bir ricam olacak, videoyu seyrederken arkadaşlar adım adım seyrederseniz rahatlıkla ve kolaylıkla bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, çok fazla uzatmadan işlemimize geçelim arkadaşlar. Öncelikle sol alt köşeden başlat bölümümüze geliyoruz. Buradan yukarıdaki ayarlar bölümümüze giriyoruz. Ayarlar bölümümüze geldiğimizde de en altta güncelleştirme ve güvenlik bölümüne giriyoruz arkadaşlar. Evet, burada da üçüncü seçenek olan Windows güvenliğine tıklıyoruz. Buraya tıkladığımızda koruma alanları bölümünde virüs ve tehdit koruması bölümüne giriyoruz arkadaşlar. Evet, girdikten sonra da burada virüs ve tehdit koruması ayarları mevcut. Burada ayarları yönete tıklıyoruz. Buraya tıkladığımızda aşağı doğru iniyorum. Evet, burada çok önemli bilgi vereceğim. Alttan başlayarak kapatmaya başlıyoruz arkadaşlar. Evet, burada açık diyor. Bunu kapatalım. Gelen soruya evet diyoruz arkadaşlar. Evet dediğimizde gördüğünüz gibi kapattı. Fakat bunu kapalı gördüğünüzde tamam bunu kapattım devam edebilirim demeyin arkadaşlar. Burada da çok önemli bilgi var. Gördüğünüz gibi burada kapat var tekrardan. Yani şu anda kapalı durumda değil. Bundan dolayı da buraya kapat diyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda kapatıldı. Bu şekilde aynı şekilde bunları da kapat diyoruz. Buraya yine kapat diyoruz. Yukarı doğru kapatmaya devam ediyoruz anahtarları. Evet, gerçek zamanlı korumayı da kapat diyoruz. Ve artık virüs ve tehdit koruma ayarlarımız kapandı. Gördüğünüz gibi burada virüs korumayı açın diyor. Evet, gördüğünüz gibi virüs ve tehdit korumasını başarıyla kapattık. İkinci seçenek diyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz kapatmaya. Güvenlik duvarı ve ağ korumasına giriyoruz arkadaşlar. Evet, buraya girdiğimizde de arkadaşlar yine ortak ağa giriyoruz arkadaşlar. Ortak ağa girdiğimizde de Microsoft Defender güvenlik duvarını buradan kapat diyoruz. Burada yine bir soru geliyor. Buna da evet diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Defender'ın buradan kapattık. Tekrar geliyoruz. Burada özel ağ bölümüne giriyoruz. Buradan da Defender'ı kapatıyoruz arkadaşlar. Gelen soruya yine evet diyoruz.
Evet, burada etki alanı ağına da giriyoruz. Buradan da kapat diyoruz. Gelen soruya yine evet diyoruz kapatabilmek için. Evet, devam ediyoruz. Microsoft Defender'ı kapatmış bulunmaktayız şu anda. Burada uygulama ve tarayıcı denetimi bulunmakta. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Buraya girdiğimizde de buradan en üstteki seçenek geçmiş temelli koruma bölümünde geçmiş temelli koruma ayarlarına tıklıyoruz. Buraya tıkladığımızda yine en alttan başlıyoruz arkadaşlar. Burası önemli. Evet, burada Smart Screen'i kapat diyoruz. Gördüğünüz gibi yine kapanmadı. Buradan yine kapat diyoruz. Gördüğünüz gibi kapandı. Evet, buradan da şunları iptal ediyoruz. Gelen soruya evet diyoruz. Evet. Anahtarımız kapandı. Yine kapanmadan arkadaşlar buralara çok dikkat edin. Sonra başarısız olduğunu görebilirsiniz. Ama bu şekilde video adım adım seyrederseniz aynı başta da sizlere aktardığım gibi rahatlıkla kapatabilirsiniz. Evet. Bunları da kapat diyoruz. Gördüğünüz gibi Windows güvenliğimizi arkadaşlar tamamen devre dışı bırakmış bulunmaktayız. Evet, devre dışı bıraktığımızda Windows'un indirmenize engel olduğu, kurmanıza engel olduğu tüm işlemleri rahatlıkla yapabilirsiniz. Evet, bu gösterdiğim yöntem kolay, basit ve geçici bir yöntemdir arkadaşlar. Bunu dememin nedeni de arkadaşlar, bilgisayarınızı tekrardan yeniden başlattığınızda arkadaşlar tekrardan bütün ayarlarınız eski haline gelecektir. Yani güvenlik duvarınız tekrardan etkin hale geliyor arkadaşlar. Fakat siz de benimle aynı düşüncedeyseniz arkadaşlar, Windows beni kısıtlamasın, ben bilgisayarımı dilediğim gibi kullanmak istiyorum derseniz, yani Windows duvarını kalıcı bir şekilde kapatmak istiyorum diyorsanız, kanalımda bununla alakalı video bulunmakta arkadaşlar. Açıklama kısmında da linki bulunuyor. Hatta şu anda ekranınızda bile olabilir şu anda video. Buna da girerek oradan da güvenli bir şekilde, kalıcı bir şekilde kapatabilirsiniz arkadaşlar. Emeğe saygı olarak abone olursanız sevinirim. Ve teknoloji meraklısıysanız arkadaşlar kanalımda en sağlıklı bilgilere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İyi seyirler ve kolay gelsin.